Merhaba sevgili balıklar ve yükselen balıklar, ay burcu balık olan sevgili dostlar, nasılsınız efendim? Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte aklınızdaki kişi neden sizden kaçıyor buna bakacağız sevgili dostlar. Hazırsanız o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın. Hep birlikte açılımımıza başlayalım. Elbette ki aklınızdaki kişinin mevcut enerjileriyle başlayacağız sevgili dostlar. Ondan sonra da sorumuzu soracağız. Her zamanki gibi. Zamansız zamana bir açılım. Abonelerime, abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm dostlara niyetle efendim. Evet, sizler de hazırsanız o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın. Hep beraber başlayalım sevgili balıklar. Hadi bakalım, Bismillah diyelim efendim ve ilk kartımız gelsin. Aklınızdaki kişi için matruşka dedi. Evet, detaylandıracağız efendim. Yılan kartı diyor. Mola dedim. Bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz 551 873 2073 nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz. <clears throat> Etkileşim dedi. Aklınızdaki kişi tilki diyor efendim. Mezar kartı. Şunu şu genelde bütün açılımlarda çıktı arkadaşlar. Bu iki kart. Dişil enerji, sabır ve telefon <laughs> kartı. Bakın, iletişim. Bakacağız, detaylandıracağız efendim. Şimdi aklınızdaki kişi matruşkayla geldi. Yani ne demek? Geçmişten getirdikleri olduğunu, atalardan kalan bir bedeli ödediğini söylüyor. Yani bu kişi karma yaşıyor olabilir. Sürekli karma yaşadığı bir döngünün içerisinde olabilir şu anda sevgili balıklar. Öte yandan etrafında olan insanların çok bencil bir tutumda olduklarını, kin ve nefret içinde olduklarını, bunların düşmanlıklarına maruz kaldığından bahsediyor kendi hayatında. Dinlenmeye çok ihtiyacı var. Çok yorgun bir aklınızdaki kişi var sevgili dostlar. Öte yandan burada çekici gördüğü, cazibeli gördüğü, yoğun tutku çalıştırdığı, arzuladığı birisi olduğunu söyledi bize etkileşim kartı.
Yine burada kurnazlık kartıyla sevgili dostlar keskin zekasını kullanıyor şu anda bakın. Bunlara maruz kalıyor ama zekasını kullanıyor. Arada kendisi de yalan söylüyor. Böyle minik yalanlar, hani kurtulmak, kurtarmak için. Arkadan iş çevirebilir. Kurnazlık çalıştırıyor yani şu anda aklınızdaki kişi aslına baktığımızda burada. Sevgili dostlar. Bir taraftan da mezar kartını verdi. Ne demek burası? Burası bir bitiş, bir sonlanmadan bahseder sevgili dostlar burada. Yani hayatında bir devrin bittiğini aslında. Onun için yeni bir devrin başladığını söylüyor. Elinde olmayan sebeplerle, yani dönüm noktasından bahsediyor burada. Hayatı bir dönüm noktası içerisinde olduğunu söylüyor. Öte yandan burada dişil enerjisi çok yüksek çalışıyor bu kişinin sevgili dostlar. Evet. Eylemi, bir şeyin eyleme geçme enerjisi var. Ama geçemiyor şu anda. Sabır çalıştırıyor. İletişime geçmek istediği, haberleşmek istediği birisinin olduğunu söylüyor. Ama bununla alakalı da acele etmiyor. Sanki doğru zamanı bekliyor bu kişi. Sabrediyor. Aceleden kaçındığı, sabır ile sınandığı, sabretmeyi öğrendiği de bir süreç aslına baktığımızda. Yani hayat bu kişiye sabretmeyi öğretiyor sevgili dostlar. Eğer bu kişi gerçekten aceleci bir kişilikse, böyle atılgansa, heyecanlı bir kişilikse hayat şu anda bu kişiye sabırlı olmayı öğretiyor dedi kartlar bize sevgili balıklar. Evet efendim, mevcut enerjileri bu yönde geldi. Şimdi sorumuzu soralım aklınızdaki kişiye efendim. Tam da şu anda an itibariyle bakalım aklınızdaki kişi neden sizden kaçıyor? Buna bakıyoruz efendim şu anda. Hadi bakalım. Sizler de o güzel enerjinizi gönderin. Odaklanın, kartlarımızı çok güzel bir karıştıralım. Sizden neden kaçıyor bu aklınızdaki kişi? Sevgili dostlar. Evet. Kartları karıştırmamız çok önemli arkadaşlar. Sizin enerjiniz geçsin kartlarımıza. Hadi bakalım, bismillah, ilk kartımız gelsin. Kupa asıyla geldi aklınızdaki kişi. Duygulardan bahsediyor. Bakacağız efendim. Detaylandıracağız. Büyücü kartı dedi. Sizden neden kaçıyor diyoruz sevgili dostlar. Aziz kartı dedi.
Tılsım Kraliçesi, Ay kartı, Tılsım sekizlisiyle geldi. Evet, şimdi izninizle bir yudum su alıp devam ediyorum hemen. Aslında şu kupa asıyla geldi. Yani bu kişinin hala size duyguları var sevgili dostlar. Geçmeyen duyguları olduğundan bahsediyor şu anda sizin için. Hatta şu anda, tam da şu anda duyguları has safhada, inanılmaz sizi düşündüğü enerjilerde bu kişi. Öte yandan sanki öyle bir şey olmuş ki hayatınızda, öyle bir şey yaşamışsınız ki bir araya gelebilmeniz için bir mucizenin olması gerektiğini düşünüyor sanki bu kişi. Evli olabilirsiniz bakın. Alanda çoğunlukla evli kişiler var sevgili dostlar. Olmak zorunda da değilsiniz. Eğer evliyseniz evliliğiniz belki de bitti, belki de bitmek üzere. Bazı şeyler yaşandı. Bu konularla alakalı bizim tekrar evliliğimizin bitmemesi için ya da tekrar evlenmemiz için ya da evlenmemiz için bir mucize olması gerekiyor diyen bir aklınızdaki kişi var sevgili dostlar. Ya da bu kişi gelenekselci olabilir. Toplumun dedikleriyle alakalı toplum dışı bir ilişki de olabilir bu. Toplumun kabul görmeyeceği bir şeyler yaşanmış olabilir. Ya da böyle bir ilişki biçimi de olabilir sevgili dostlar bu. Öte yandan sizden neden kaçıyor? Aslında aranıza para mevzusu girmiş olabilir. Bu kişiyle, ama bu kişi sizinle arındığını söylüyor sevgili balıklar. Belirsizlik var efendim bu ilişkide. Net olmayan durumlar var, şüpheler var ve bu kişi yüzleşmekten korkuyor şu anda. O yüzden kaçtığı enerjilerde. Aslında sizi istediği enerjilerde duyguları da var sevgili balıklar bu kişinin size efendim. Ama diyor ki yani korkuyor. Korkuları var. Sizle yüzleşmekten kaçıyor. Net olmayan durumlar var. Net olmaktan kaçıyor olabilir. Netleştirmekten korkuyor olabilir. Netleştirememekten kaçıyor olabilir.
Yani buradaki sebep daha çok korkuların olduğunu, net olmayan durumlar olduğunu, o yüzden kaçtığını, aslında duyguların olduğunu, size gelmek istediğini, hatta sizin yanınızda arındığını, şifalandığını ve bunun için de emek sarf edeceğini söyleyen bir aklınızdaki kişi var. Ama buna rağmen şu andaki enerjisi yüzleşmekten korkan, durumları netleştiremeyen bir aklınızdaki kişi var. O yüzden sizden kaçıyor sevgili balıklar. Evet efendim, aklınızdaki kişi bu şekilde geldi. Peki şimdi kainat destemden sizler için mesaj almak istiyorum. Bu aklınızdaki kişiyle alakalı, bu açılımla ilgili almamız gereken mesaj nedir? Buna bakacağız şimdi sevgili balıklar. Evet, güzelce karıştıralım. Bakın ezan okunuyor şu anda. Ezan, beni bilenler bilir. Bolluğuna, bereketine çok inanırım. O yüzden kesmem efendim videolarıma. Hatta yurt dışında yaşayan dostlarımız bunun için teşekkür ediyor. Ezan sesi duyduk diyorlar. Ne kadar önemli değil mi arkadaşlar? Evet efendim, sizin açılımınıza denk geldi. Hadi hayırlısı diyelim. Mesajlarımızı alalım şimdi. Bismillah diyelim ve ilk mesajı alalım efendim. Sizler için dünyaların arasında dedi. İlk defa size çıktı bu. Şimdi burada ne demek istiyor? Büyük bir belirsizlik. Gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl uyumlu geliyor? Burada çok büyük belirsizlik, net olmayan durumlardan bahsettik biraz önce. Direkt bunu söylediğim mesaj. Bu ilişkide belirsizlik var diyor. Evet. Peki devam edelim. Kutsanmış dedi. Şimdi burada sevgili dostlar bir kutsanmışlık da söz konusu kimileriniz için. Yani hiç ummadığınız bir anda bu aklınızdaki kişiyle alakalı güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bundan bahsediyor. Devam edelim efendim. Hazırlıklı dedi. Şimdi burada sevgili dostlar bakın kutsanmışlık ve hazırlıklı olmanız gerektiğini söylüyor burada kartımız bize. Yani burada İlişkide bu aklınızdaki kişiyle alakalı uyum içinde olabilirsiniz. Bir şeyleri masaya yatırabilirsiniz. Bu olasılık geldi. Ama şu da var. Eğer ki ben artık bunu istemiyorum Zübeyde Hanım diyorsanız, yani bu aklınızdaki kişiyi istemiyorsanız, yeni aşk isteyenleriniz varsa bu kart size de bir mesaj sevgili dostlar. Çünkü ufukta yeni aşk da var. Bu aklınızdaki kişiyi istemiyorsanız. Bir kart daha alıyorum buraya sizler için. Onarım dedi. Bakın kiminiz için onarım var arkadaşlar bu ilişkide. Onarım söz konusu. Bir bağışlayıcı olabilirsiniz. Telafi yönüne gidebilirsiniz. Telafi etmek isteyebilirsiniz. Dedi kartlar bize sevgili gönül dostlarım. Evet efendim, açılımımız bu yönde geldi sizler için. Uyumlanmak isterseniz abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli olacak sevgili dostlar. Ayrıca efendim bu açılımda eğer yolunuzu ışık tutabildiysem teşekkür butonu üzerinden siz de bana desteklerinizi gönderebilirsiniz. Siz de benim bu yolda bana ışık tutabilirsiniz sevgili dostlar. Bunun için de şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kolektife şifa olsun efendim. Başka başka açılımlarda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın sevgili balıklar.